Fantastik Oyuncu kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü videomuzda PES iki bin yirmi bire bugünkü gelen güncelleme ile e, Lite oynayan, Lite'ı Bypass'la e, full sürüme çeviren arkadaşlarımıza bir nokta sıfır beş e, Bypass versiyonunun nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu sitenin linkini açıklamalarda vermeyeceğim. Bu Discord'umuzun açıklamasını vereceğim. Discord'umuza gelip buradan kayıt olacaksınız ve ondan sonra şuradaki yama kanalına ben buraya link atacağım. Oradan indirirsiniz arkadaşlar. Bunu indirdikten sonra arkadaşlar önce e, şöyle e, klasöre çıkart diyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar burada klasöre çıkıyor. Steam hesabımıza girip kütüphane diyoruz. Ondan sonra PES iki bin yirmi bire sağ klik yapıp yönet yönet yerel dosyalara göz at diyoruz arkadaşlar. Buradan oyunumuzun e, kurulu olduğu dizin açılıyor. Ondan sonra arkadaşlar şuradaki Bypass bir nokta sıfır beş versiyonunu açıyoruz arkadaşlar. İçindeki bulunan dosyaları da şöyle kopyalayabilirsiniz ya da böyle tutup bırakabilirsiniz. Hedefteki dosyaları değiştir derse değiştir deyin ve oyunumuz böylelikle e, full olmuş oluyor arkadaşlar. Daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.